Herkese selam arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden olsun, YouTube kanalım üzerinden olsun bana en çok sorulan sorulardan biri elektronik cihazlarımız için akım korumalı priz kullanmalı mıyız şeklinde sorular gelmeye başladı. Benim tavsiyem kesinlikle tüm elektronik cihazlarınızda akım korumalı priz kullanılmalı. Neden? Çünkü olası ani voltaj değişiminde bu elektronik cihazların etkilenmemesi için şu şekilde bir akım korumalı prize ihtiyacımız var. Ben de bunu iki gün önce sipariş verdim. Arkamdaki televizyonda bunun altılı versiyonunu kullanıyorum. Uzatma kablolu olan. Eşim çok yer kapladığı için şikayette bulundu. Ben de yine portatif, küçük, ikili direkt duvara monte edilebilen bu akım korumalı prizi sipariş verdim. Artık elektronik cihazların fiyatları çok pahalı olduğu için ömürlerini uzatabilmek için kesinlikle bu şekilde akım korumalı prizler tavsiye ediyorum. Ben evimde tüm beyaz eşyalarımda dahi olsun, hatta kullandığım laptopta dahi akım korumalı priz kullanıyorum. Hemen şu şekilde kutusundan çıkartıp şu şekilde gösteriyorum. Gayet küçük bir tasarım. Evinizde koltuğun arkasında ya da benim gibi T V ünitesinin arkasına denk geliyorsa bu şekilde bir akım korumalı priz kullanabilirsiniz. Böylelikle evdeki tüm elektronik cihazlarınızın ömrünü uzatmış oluyorsunuz. Sizler için tavsiye ettiğim akım korumalı priz modellerini açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Bu linkten bütçenize uygun olan modelleri alabilirsiniz. Sandığınız kadar pahalı cihazlar değil. Ben mesela bu elimdeki ürüne beş yüz yirmi T L bir fiyat ödedim. Bu sayede arkamdaki kırk bin liralık cihazın ömrünü uzatmış olacağım. Bu tarz bilgilendirici farklı videoların gelmesini istiyorsanız Instagram'dan beni takip edin ve tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.